Girişim sermayeleriyle alakalı dediğim gibi komisyonlarımız var, çalışan komisyonumuz var. Şimdi biz bugün Didim'deki toplantımızda her ay bir yönetim kurulu toplantısı yapıyoruz. Onu öncelikle söyleyeyim. Tabii bunun altında başka toplantılarımız, çeşitli toplantılarımız var. Ben YK toplantımızdan bahsetmek istiyorum. Bugün Didim'de yapıyoruz. Her ay birisi Denizli'de, bir ay Denizli'de, bir ay Muğla bölgesinde, bir ay Aydın bölgesinde yapıyoruz. İşte bu ayda Aydın bölgesindeyiz. Bu toplantılarda önce bir basın toplantısı. Yani her zaman, her ay basın toplantısı yapıyoruz demeyelim, yanlış anlaşılmasın. Her sene yapmaya çalışıyoruz veya 6 ayda bir veya her sene yapmaya çalışıyoruz. Mesela Mart ayında Denizli'de büyük bir basın toplantısı yaptık. Eylül ayında Aydın başkanlarım burada. Eylül ayında Aydın'da bir basın toplantısı yaptık. Bugün de Aydın'dakinde tabii Didim ve Söke basını gelmemişti. Bugün de Söke ve Didim basınıyla birlikteyiz. Bunlardan size bahsedeyim. Evet, derneklerimi zaten burada yazıyor. Biraz önce saymaya çalıştım adlarını. Tekrar katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız da kendilerini hızlı bir şekilde anlatarak önce ev sahibi Didim'den başlayalım. Buyurun Serhat Başkanım.
Sevgili başkanım, teşekkürler. İsmim Serhat Cengiz. Didim Genç İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Basınımızın değerli temsilcileri, Gesifed Yönetim Kurulu arkadaşlarım, sevgili başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Didim'de ağırlamak gerçekten büyük bir mutluluk verdi bize. Didim'in bu güzel sonbaharı diyeceğim, daha kış başlamadı, güzel güneşli günde Didim'de ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Bizim derneğimizden bahsetmek istiyorum. Didim Genç İş İnsanları Derneği 2016 yılında kurulmuş 7 genç iş insanının bir araya gelmesiyle bugün üye sayımız 43'e ulaşmış durumda. Derneğin kuruluşu sonrasında da dönemin yönetim kurulu tarafından Gesifed üyeliği gerçekleştirilmiş olup Gesifed'le tanışmamız başlamış oldu. 1,5 yıl önce de benim başkanlığı devralmam neticesinde Gesifed'in de seçimi tamamlanıp Oktay Başkan olduğunda gerçekten güzel şeyler olacağına inanmıştık. Güzel bir ekip oluştu, güzel bir topluluk oluştu. Bunu da her toplantıda görüyoruz. Burada da görüyoruz. Bu kadar kalabalık ve basın ilgi göstermesi gerçekten bizi çok mutlu etti.
DİGİAD olarak önceliğimiz hep Didim olmuştur. Didim ve çevresinde bulunan iş insanları bir çatı altında bulundurmak, tanışma ve kaynaşmalarını sağlamak, mesleki konularda bilgi alışverişini sağlamak, üyelerin ilgili özel resmi ve kuruluşlarla ilişkilerini gerçekleştirmek bizim derneğimizin ana amacı. Yani derneğimize üye olan iş insanlarını nasıl daha iyi bir vizyon sahibi yapabiliriz, işlerini nasıl daha ileriye götürebiliriz, onun amacıyla uğraşıyoruz. Bütün dernek başkanı arkadaşlarıma, yönetim kurulu arkadaşlarıma, basın mensuplarına bizi burada yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür başkanımız.
Sevgili başkanım, <clears throat> pardon, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, çok sevgili çeşitli derneklerden buraya kadar gelen üye arkadaşlarımız ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan basınımızın değerli temsilcileri, hepiniz Didim Derneğimizin ev sahipliğindeki bu toplantımıza hoş geldiniz. İsmim Burak Semerci, Söke Genç İş İnsanları Derneği Başkanıyım. 2 yıldır bu görevi gerçekleştirmekteyim. Derneğimiz 1995 yılında kuruldu. Amacı Söke'nin tanıtılması, Söke iş çevresinin geliştirilmesi ve o yıllarda gündemimiz olan Söke Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulması, çeşitli sanayi işletmelerinin kurulmasıydı. Zaten bu yıllarda geldiğimiz aşamada Söke Organize Sanayi'nin büyüklüğü Aydın ilinin en hemen hemen metrekare olarak kapalı alanda, açık alanda en büyük organize sanayi bölgesi olmuşu. Daha sonra bu faaliyetlerimizden sonra SÖGİAD olarak eğitime önem verdik. Söke'deki İşletme Fakültesi, Adnan Menderes Üniversitesi İşletme Fakültesi kurulmasında, Mimarlık Tasarım Fakültesi'nin kurulmasında derneğimiz çok aktif rol aldı. Diğer bir ana faaliyetimiz 27 yıldır düzenli yürüttüğümüz Söke Tarım Fuarı organizasyonumuz. Biliyorsunuz Söke pamuğuyla meşhur bir ilçemiz. Buna bağlı olarak da çok eskiden gelen geleneksel bir tarım ziraat aletleri imalatımız var Söke'de. Bunun geliştirilmesi, bunun tanıtılması hem ülke bazında hem uluslararası alanda bazında fuarımızla bunu süslemeye çalışıyoruz. Bu elde ettiğimiz gelirlerin de %90'ını eğitime harcıyoruz. SÖGİAD bu yıl da olmak üzere düzenli olarak 46 öğrencisine burs veren bir derneğimiz. Biz 2016 yılında Gesifed ailesine katıldık. Ve bugün gelinen noktada da ne kadar doğru bir karar aldığımızı derneğimiz olarak görüyoruz. Şu anki yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber çok iyi organizasyonların içerisindeyiz, projelerin içerisindeyiz. Ben bizi üyelerimizle, basın mensuplarımızla ağırlayan Didim Başkanıma, federasyonuma çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Öncelikle Bugün burada toplanmamıza vesile olan Serhat Başkanıma, Didim'deki üyelerine, iş insanlarına ve yönetim kuruluna teşekkür ederim. Bizi burada ağırladığı için. Diğer taraftan yine bölge Söke temsilen Burak Başkanım ve ekibine, üyelerine teşekkür ederim. Ben Okan Konyalıoğlu, Gesifed Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Oktay Başkan'ın yardımcısıyım. Aynı zamanda Denizli Sanayi Odası Meclis Başkanıyım ve Denizli Çardak Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Demir çelik sektöründe iştigal eden ve dijital ticaretle uğraşan şirketlerim var. Yönetim Kurulu Başkanlıklarımı yönetiyorum oranında. TÜSİAD üyesiyim. Bugün keyifli bir toplantı olacağını düşünüyorum. Umarım keyifli ve değer katan bir toplantı olur. Teşekkürler.
Geçmiş dönem başkanıyım. Fakat konum itibariyle ticaretimin %85'ini Didim'de icra ediyorum. Didim'de inşaat, fast food, emlak sektörü olmak üzere başta birçok konuda faaliyetlerimiz var. Aynı zamanda BESİAD'da da bir dönem üyeliğim oldu. Başkanım burada. Bodrum'da da şirketlerim var. Şimdi federasyonumuzun bugünkü toplantısında yapacağımız görüşmelerde benim temennim hem Söke hem Didim'de faaliyetleri olan hem Bodrum'da, Bodrum için de aynı söyleyeceğim. Bölgemizdeki kültürel turizmin hak ettiği yere getirilmesi için umarım siz değerli basın üyeleri, basının değerli biz üyeleri de destek verirsiniz. Muhakkak bölgemizde Söke Priyen olsun, Balat olsun, Milet olsun ve Apollon Tapınağımız olsun öne çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Bu üç güzide antik kentimiz, eski İyon şehirlerimiz muhakkak ve muhakkak hak ettiği yere gelmeli ve çok çok fazla turizm ziyaretçisi almalı diye düşünüyorum. Aynı zamanda gurme turizmimizde Ege'nin nadide değerlerini öne çıkarak gurme turizmi, dünyadaki en para bırakan turizmdir. Kültürel turizmle gurme turizmi, daha sonra her şey dairesinin içinde bulunduğumuz otelin de vermiş olduğu hizmet ülkemize en düşük katma değer olan hizmet. Asıl katma değer yaratan kültür turizmi ve gurme turizmi.
Bununla ilgili burada inşallah bir plan, proje, perspektif ortaya koyabilir ve Söke ve Didim'de turizmi, katma değeri yüksek turizmi nereye getirebiliriz? Bununla ilgili umarım bir şeyler üretebiliriz. Siz basında bununla ilgili destek olursanız çok sevinirim. Tekrar Didim ve Söke iş insanlarına ve Fethiye'den gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim.
Mehmet Erişkin, inşaat ve perakende sektörlerinde iştigal eden aile şirketlerimiz var. Denizli Genç İnsanları Derneği Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda GESİFET'te yönetim kurulu üyesiyim.
Ben Aydın Girişimci Kadınlar Derneği Başkanıyım. İsmim Senem Barut. Aydın Barosu avukatıyım. Aynı zamanda Aydın Arabuluculuk Merkezi kurucu ortağıyım. Uzman arabulucuyum.
Kendimizi tanıştırma faslını bitirdik. Biraz önce Neslihan Başkan da söyledi. Ben hızlı konuşmanın içerisinde onu atladım veya hızlı geçtim. Biz geçen ay sonu 27-29 Ekim'de büyük bir zirve gerçekleştirdik. Birçoğunuz biliyordur, basından da takip etmişsinizdir. Ulusal basında çok çıktık, televizyonlarda, basında her yerde. Bu zirve uluslararası bir zirveydi. Daha önce BESİAD'ın yani Bodrum Derneğimizin 8 kez yaptığı, bütün yönetim kurulları, Engin Başkanlar, Neslihan Başkanları yaptığı, bu yılda 9.sunu yaptık. Federasyonumuzla birlikte güzel bir sinerjiyle yaptık. Bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma, özellikle Bodrum Başkanımız, Neslihan Başkanımıza ve yönetim kurullarına, bizim genel sekreterimize, Özlem Hanım'a, Elif Hanım'a, tüm yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum burada bu zirvenin oluşumunda katkı koydukları için. Bu zirveyi gelecek sene de yine bir ilimizde yapacağız inşallah. Daha önce tabii bölgesel ve ulusalı yapıyorduk. Şimdi uluslararası bazda tüm TÜRKONFED'in ve TÜSİAD'ın da içinde olduğu bir zirveydi bu. İnşallah Aydın bölgesinde yaparız belki önümüzdeki yıl. İnşallah. Evet, teşekkür ediyorum. Buradan sizlerle beraber soru cevap şeklinde götürebiliriz. Vaktimiz var daha. Çünkü ikinci toplantıya saat yarımda yapacağız. Sizden cevaplar hepimize de olabilir, genelde olabilir. Katkı da koyabilirsiniz. Evet. İlk soruyu soran olayı açarmış. Buyurun Elif Hanım. Burada Denizli, Aydın ve Muğla illerindeki antik kentlerle beraber, mesela şimdi biraz önce dediğim gibi Bilal Başkan antik kentlerden bahsetti, Didim ve Söke'nin. Denizli'de de 19 tane antik kent var. Keza aynı Muğla bölgesinde de birçok antik kent var. Bunlarla beraber turizm rotası, işte tarım, ekonomiyi içine alan bir Ege hikayesi çalışmamız var. Bunu da yakın zamanda lansmanını zaten bitirip yapacağız. Sizlere de sunacağız. Teşekkür ederim.
Şu an faaliyette gösterilen organize sanayideki fabrikalardan da ben bahsedeyim biraz. Söke Çimento Fabrikası 1957 yılında Bakanlar Kurulu'yla karar alınmış, 1962 yılında temelleri atılmış, 65 yılında da faaliyete geçmiş bir fabrika. Ben tabii ki size katılıyorum. Dünyanın Mısır, Nil çevresinde olan ve Bergama'dan sonra dünyanın en kaliteli pamuğu Söke Ovası'nda yetişiyor. Bunu da bir bilgi olarak söyleyeyim. O da neden? İnce elyaf özelliğinden dolayı bizim ovamızda yetişiyor. Elbette sanayiye hiçbirimiz karşı değiliz. İstihdama hiçbirimiz karşı değiliz. Fakat tabii ki bugünden 1965 yılında alınan bir kararı yorumlamak ne kadar doğru bilmiyorum. Ama 1990'lı yıllarda Söke Organize Sanayi'nin tüzüğü hazırlanırken ana amaç dumansız sanayiydi. Fakat alınan merkezi kararlarla maalesef biz Sökeliler, hatta Aydınlılar, işte burada başkanlarım var, biliyorlar geçmiş süreci. Biz oradaki fabrikaların konumunda karar verici mekanizmadan maalesef çıkarıldık. Bu zaten Söke yerel basının çok uzun yıllar gündeminde olan bir konu. Gelinen noktada Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikası, Avrupa'nın en büyük seramik fabrikalarından bir tanesi Söke'nin ovasının içine geldi. Biz elimizden geldiği kadar STK'lar, basınımız bunun Söke Ovası için uygun olmadığını, hatta Gesifed'de birkaç kere de yönetim kurulunda konuşmamıza rağmen maalesef karar verici merci biz olmadığımız için ister istemez tahsis edildi. Bu fabrikalar faaliyete geçildi. Tabii kendim müteahhitim, inşaatlar yapıyorum, fabrikalar yapıyorum, işletmeler kuruyoruz. Şöyle söyleyeyim, hiçbir inşaat yoktur ki doğaya bir gram bile zarar vermeyen. Böyle bir mantık yok. Elbette zarar veriyoruz. Yani sonuçta 1500 dönümlük bir arazi Söke Organize Sanayi Bölgesi, yaklaşık 400 dönümde çimento fabrikası, 2000 dönüm verimli bir toprağı biz fabrikasyona çevirdik. Söke değil, Aydın'ın başka coğrafyasında olabilir miydi? Olabilirdi. Fakat biz bundan sonraki amaçlarımıza, toplantılarımıza şöyle bir yöntem çizmeye başladık. Bu fabrikalar zaten yapılmış. Bu fabrikaları ne kapatmaya ne bir milli serveti durdurma şansımız yok. En azından STK'lar olarak, şehrimizin ileri gelenleri olarak, basınımız olarak elimizden gelen tek bir şey sürdürülebilirlik denetim kontrol mekanizmasını elimize tutabilmek. Bunu da ne kadar başarabiliriz onu bilemiyorum. Ben de sizinle hemen hemen doğru orantılı bir fikirdeyim. Ama elimizden geldiği kadar uğraşsak da karar verici merceği de olamadığımız için gelinen nokta budur. Teşekkürler.
Evet.
Mehmet Bey, Didim bir turizm kentidir. Başka yolu yok bunun. Didim bir turizm kentidir. Aynı zamanda emekli kenti. Biliyorsunuz turizm beldelerinde herkes ikinci konutlarını alıyorlar. Genelde de ülkemizde bunu yapanlar emekli kesim oluyor. Dolayısıyla emekliler emeklilerini geçirmek için Didim'e geliyorlar. O yüzden yazlık siteler var. Bu Didim'in çevresinde de görüyorsunuz. Ama turizmi es geçemeyiz. Didim bir turizm kenti.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi bunu bir iki arkadaşımızla birlikte cevap verelim. Evet, güzel. Yani konuları açmakta fayda var. Haklısınız. Teşekkürler. Şimdi nereden başlamak lazım? Ekonomi, asgari ücret, ekonomi, enflasyon, meşhur Demirel'in ortaya attığı enflasyon canavarı diye demişti o. O canavar hala devam ediyor ne yazık ki günümüzde. Asgari ücret ne olması lazım? Önümüzde seçim süreci var. 2023 100. yıl, Cumhuriyetimizin 100. yılı var. Coşkulu bir şekilde kutlamaya herkes hazırlanıyor. Ben eminim her Türk vatandaşı Cumhuriyetimizin 100. yılına coşkulu bir şekilde kutlayacak. Şahsen ben dahil ve bütün yönetim kurulumuz Gesifed ve TÜRKONFED bu şekilde düşünüyor. Seçimlerde 2023 seçimleri de önemli. Her bakımdan önemli. Sonuçta siyasi parti ayırmaksızın ülkemiz için, hatta bölgemiz ve dünyamız için de çok önemli. Çünkü Türkiye kendi bölgesinde, coğrafi bölgesinde hem de dünyada çok önemli bir yerde. Dolayısıyla seçim sonuçları nasıl Amerika'daki, tam ona benzetmesem de Amerika'daki seçimleri tüm dünya izliyorsa ben eminim Türkiye'deki seçimleri de izliyor diye düşünüyorum şahsen. Öyle bir düşüncem de var. Şimdi asgari ücret ne olması gerekirken işte 8 bin, 9 bin, 10 bin bence bir kere 10 bin dahi yetmez. 10 bin olmalı bir kere baştan. Ama neye göre olmalı? Neye göre olmalı? Bu şahsi görüşüm. Bugünkü enflasyona göre ancak geçim standardı değil yine bence. Bugünkü enflasyon ve bugünkü pahalılığa göre. Ama 10 bin olduğu zaman tekrar yeni bir enflasyon, yeni bir ulaşılamama, dolayısıyla tekrar bir 15 bin olmalı, 20 bin olmalı, böyle gidecek bu. Burada önemli olan enflasyonu durdurmak, o canavarı durdurmak. Bunun için de çeşitli iktisat kuralları var. Bu kurallar çerçevesinde doğru yolda yürürsek bunların hepsi düzelir. Bu benim düşüncem. Bunu beceremeyecek bir ülke değiliz. En iyi şekilde de beceririz. Ve çeşitli zamanlarda biz bu sıkıntılar içinden geçtik.
İnşallah önümüzdeki süreçte tekrar bunları geçeceğiz. Belki öğleden sonraki şeyde bunları yine üzerinden konuşacağız, sık sık konuşacağız, dillendireceğiz. Bunları yaparsak, tabii kuralları dört dörtlük yaparsak beceremeyecek hiçbir şey yok. Buradaki hazurun sizler, hepimiz dahil, bizler bunları çok alışkın insanlarız. Elin yabancısı, geçenlerde Renault'da bir toplantıdaydım. Fransız Genel Müdür Yardımcısı öyle diyor. O gün, tam o gün, şimdi hatırlayamayacağım, yine Türkiye'de bankalarla ilgili yeni bir regülasyon, yine bir dövizle alakalı, genel ekonomiyle alakalı bir sıkıntı olmuştu. Ya diyor, hiç telaş etmiyorsunuz diyor. O telaşlandı. Genel Müdür Yardımcısı, satış ve pazarlamadan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı. Yeni fiyatlar ayarlayacaklar, bir şeyler yapacaklar falan filan. Çünkü pazar öngörüsü yapmışlar. Türkiye'de kaç bin araç satılır? Renault buradan ne kadar pay alır? Markayı özellikle söylüyorum çünkü markanın da pay alması önemli. Bunların hesapları, kitapları yapacaklar, şaşırıyorlar. Nasıl bu işin içinden çıkacağız, devamlı değişiyor diye. Ya siz diyor hiç telaş etmiyorsunuz diyor bize, bayilere. Belli bir bayi, biz 20-25 tane özel bir görüş alınması gereken bir toplantıydı. Dedik biz devamlı bunun içindeyiz zaten ya. Öyle dinliyoruz. Tekrar hadi bakalım yeni baştan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Alışkınız yani. Bizler beceririz yani bu işi. Osman Nuri. <laughs> Evet, ben Okan Bey'e istersen, Okan da Sanayi Odası Meclis Başkanımız Denizli.
Evet, bir emeklilikte yaşa takılanlar. Diğer soru da asgari ücret seviyesi ne olacak? Başka bir sorumuz yok değil mi?
Başkanım, şuna da değinirseniz cevabınızda sevinirim. EYT'de şöyle bir konu var. EYT emekli 1,5 milyon emeklinin yanı sıra şöyle bir konu var. Bu emekli olacak kişiler alanlarında uzman ve işletmelerine değer katan kişiler oluyorlar. Bu boşluğun doldurulması, onların tekrar çalışması, bu da iş dünyası için sanırım bir sorun teşkil edecek galiba.
Evet, teşekkür ederim. Tabii bunu sektörel taraftan farkındalık yaratan bir cevabı var açıkçası. Ama önce sizin altınızı çizdiğiniz noktadan çıkayım ben yola. Emeklilikte yaşa takılan yaklaşık 1,5 milyon kişi civarında olduğunu düşünülen nüfus genelde 45 yaş ile 55 yaş arası işletmelerde ciddi anlamda belli kualifikasyonlara sahip olan iş gücü. Yani bu iş gücü artık bir noktaya gelmiş, deneyimler biriktirmiş, işletmelerin karar mekanizmalarında çalışmaya başlamış o vasıflara haiz bir iş gücü. Bizi en merkezde endişelendiren konulardan bir tanesi bu. Tabii ki bir diğeri özellikle ekonomik krizin veya resesyonun çok aşırı hissedildiği bir süreçte İlave bir fon ihtiyacı, bütçelerimizde şu ana kadar hiç koymadığımız bir diğer problem. Bu problemi kamunun desteği olmadan çözebilir olması reel sektörün çok zor. Bunun için büyük ihtimalle ilave çözümler önerilecektir diye düşünüyoruz Odalar ve Borsalar Birliği olarak. Biraz daha böyle mikro konular da var. Şu ana kadar çok az dillendirilen. Diyelim ki bu çalışan arkadaşlarımız belli teşvikler kapsamında çalışıyor. Ar-Ge biriminde çalışıyor, tasarım biriminde çalışıyor. Bu arkadaşlarımız iş gücünden çıktığı anda bu birimlerin durumu ne olacak? Bunlar da çok net değil. Bir diğer nokta da hepinizin de bildiği üzere 15 yılı aşkın çalışanların emekli maaşını alıp ayrılabilme hakkı var reel sektörde. Bu süreçte de EYT'ler işten ayrılmaya başladığında bu hakkın kullanılabilme ihtimalini tetikleme olasılığı da var. Burada çok net olmayan iş yerinden ayrılma zorunluluğu var kanunda. Yani 15 yılı dolduranlar iş yerinden ayrılmak kaydı ile emekli maaşını alabiliyor.
DİGİAD ve SÖKİAD'a teşekkür ediyoruz bizleri sizlerle buluşturduğu için başkanım. Benim sorum aidiyata aslında. Biliyorsunuz Aydın'ımızda dünya kestane üretiminin %50'sinden çoğu Aydın'da gerçekleştiriliyor. Bu konuda Aydın'da hala da bu zaman yıl 2022 bir kestane üzerine herhangi bir fabrikamız yok. Birinci sorum bu. İkinci sorum Sayın Başkanım sizlere. Biliyorsunuz Dünya Bankası faiz oranı %9'a çekti. Bu konuda konut, Merkez Bankası pardon özür dilerim.
Merkez Bankası.
Konut, ihtiyaç ve araç kredilerinde herhangi bir yansıma bekliyor musunuz? İş adamları olarak %9'a çekilen faiz oranını nasıl buluyorsunuz?
Evet.
Ben cevap veriyorum müsaadenizle. Evet doğru. Kestane fabrikası veya kestanenin marka değeriyle ilgili sorun. Aydın'ın kanayan yarası yıllardır hep konuşulur ama bir türlü çözüme ulaştırılamaz. Bursa'nın kestanesi olarak <laughs> devam eden giden bir süreç. Hep konuşuluyor. Bizim de bir dönem Utku Başkanımızın başkanlık yaptığı dönemde evet buna bir el atalım, bir ortak girişimle şunu çözelim. Yani asıl buradaki hedefimiz maddi değil, manevi. Yani bu Aydın'ın kaybını biz force edelim. Devamında tabii kimsenin iştigal konusu bu olmadığı için tek başına bir yatırıma da kimse girmeye cesaret edemiyor. Bir ortak girişimle bunun altından kalkabiliriz. Kâr zarar bir şekilde gider diye girişimde bulunduk. Ateşleme de yapıldı.